Merhaba arkadaşlar. Bu kez yapmış olduğum çalışmalarım içerisinde dikey türbinlerde helikal bir yapı içerisinde oluşan bir türbinin incelemesini alıp e, bunun sonucunda bunu daha çok nasıl verimlendirebilirim diye düşündük. Ve sonuçta çıkan ortaya e, böyle bir e, yapı oluştu. Evet. E, Kanatçıklar içerisinde kanatçıklar içerisinde iç kısmından şöyle bir kapatma yoluna gittik. Ve yapımız dönerken burada direkt havanın kayarak itmesi sonucu hala itme devam ederken buradan da e, bir şekilde havanın girişini sağlanarak randımanın yükselmesi e, sağlandı. Yalnız e, şöyle bir olay ki bunda arkadaşlar e, tam şu kısma aşağı yukarı e, saç kurutması ile yapmış olduğum test, testte e, bir kilogramlık bir basınç bile e, türbini kesinlikle e, durduramıyor arkadaşlar. Bu da demektir ki e, dikey türbinlerde güç e, katlanmasını sağlayan bir e, e, imkan e, vermesi demektir. E, biz bunu test ediyoruz arkadaşlar. Ve hatta isterseniz şöyle uzaklaştırıyorum. Bu benden aşağı yukarı ilk kaç? iki buçuk metre falan civarında bir şey. Elimde de şöyle bir saç kurutma makinesi var. Evet. Orta ayarda alıyorum. Şu anda şu anda iki, iki buçuk metre gibi mesafe var. Ve orta ayarda hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar. üç metreye falan buldu. Evet. üç metrede bu sonucu aldık. Şimdi gelelim buna. Tekrar ince inceliyoruz. Evet, çalıştırıyorum. Orta ayarda.
Evet. Diğer testi yapamıyorum. Şöyle bir elimle e, makineyi tuttuğum için e, buradan tuttuğumuzda e, bunu durdurma imkanınız olmuyor arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.